İşte size bakın. Şişelere bakın. Kırılmış. İçmişler, zıkkımlanmışlar. Çöplerini burada bırakmışlar. Yetmemiş, bir de bu cam şişelerini kırmışlar. Burada hayvanlar patilerini buralara, yerlere basarak geziyorlar ya hani. Hı? Üstelik bir de besleme odağının dibinde. Şimdi bunu yapan insana güven olur mu? Bunu yapanlara güven olur mu? Ne bu? Hı? Sokaklardan bunları yapan o pislik insanları toplayın. Tamam mı? Hayvanları rahat bırakın. Sokaklara, canlılara zarar veren pislik insanları toplayın sokaklardan.